Herkese merhaba. Maratonumuza başladık. İlk kitabı Tanrı ve Gumiho kitabı olacak. Bu videoda sadece o kitaba özel bir video olacak. Çünkü gerçekten çok güzel bir kitaba benziyor. Hemen şuradan kitabı da göstereyim size. Şöyle gayet kapağıyla ilgi çekici. Şöyle hemen bir açıklama kısmını da okuyayım sizlere. Kim hani bir zamanlar efsanelere konu olan, etrafa korku salan Kızıl Tilki artık sıradan bir kafede çalışmakta ve her gün uğrayan o rahatsız edici müşteriye tahammül etmek zorundadır. Seokga göklerden düşmüş kurnaz bir tanrı, bir zamanlar göksel bir darbeye kalkışmış, şimdi ise günlerini iblis avlayarak ve bir Gumiho'nun sabrını sınayarak geçirmektedir. Ve bir gün karanlığın özünden doğmuş bir iblis yeraltının zincirlerini kırar ve kızıl tilki sisler arasında bir anlığına görünüp yeniden kaybolur. Kader Seokka'nın önüne bir sınav sunar. Onları bul, onları yok et ve tüm göksel günahların affolsun. Fakat hani peşindeki Tanrı'nın hükmüne boyun eğmemeye yeminlidir. Onu durdurmak için her şeyi yapacaktır. Aşık olmak dışında her şeyi diye kitabımız, ayrıcımız da var. Çok tatlı bir ayrıcı vardı. Ben tabii yanıma almamışım. Şu an nerede Allah bilir. Evet, ben şimdi işe gideceğim. Şunu şöyle şuradan çıkartıyorum. Güzelce. Şunu kaldıralım kenara. Bu şekilde bir kahve bardağımız var ki kız da zaten kahvede değil kafede çalışıyor. Ben hala uyanamadım galiba. Nasıl çalışacağım bugün bilmiyorum. Neyse, o kadar işin arasında toplanmam gerekirken kitap okuyorum ya, hayırlısı bakalım. Evet, başlıyoruz. Herkese merhaba ve artık Tanrı ve Gumiho'da sona geldim. Son sayfaları arkadaşım dedi ki video çekerken oku, yani tepkilerini merak ediyorum. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Çok heyecanlı bir yerinde bıraktım okumayı. Şimdi şöyle anlatabilirim. Kitabı okudukça çekemedim ve anlatamadım ama bu Kader Düğümü serisinin birinci kitabı. Tanrı ve Gumiho. Şimdi bir tane tanrı var. Bu işte Kore mitolojisinde geçen hilebazlık ve işte böyle hırsızlık tanrısı gibi bir karakter. Kardeşine bir darbe girişiminde bulunmuş. Kardeşi tarafından da daha sonra bu işte yeryüzüne atılmış ve New Sinsi diye bir şehirde yaşıyor diğer yaratıklarla beraber. <coughs> Sesim gitti.
Şimdi bu şehirde hem normal insanlar var, hem bu şekilde doğaüstü yaratıklar var. Bir de böyle asi dedikleri bir grup var. Bu asiler bu düşmüş tanrının ordusunda yer alan askerler ve bunlardan 20.000 tanesini öldürebilirse bu tanrı yeniden işte tanrı statüsünü alıp panteona yerleşecek işte. Neyse adam işte sürekli öldürmeye çalışıyor falan. Çok böyle agresif, sinirli, soğuk, pek fazla böyle insan ve yaratık sevmeyen, kendinden başka kimseyi umursamayan biri. Bir de 9 kuyruklu tilkimiz var, Gumiho'muz var. Bu da böyle kızıl tilki diye bilinen, daha önce çok büyük böyle katliamlar yapmış. Belki bilmiyorsunuzdur Gumiho. Kore mitolojisinde 9 kuyruklu tilki ve bu kadınlar erkekleri cezbederek onların ruhunu ve ciğerlerini sanırım çalan işte bir yaratık. İşte daha önce böyle bir katliam yapmış kadın. Sonra bırakmış, normal bir yaşam sürmeye çalışıyor Newsinsi'de. Ve kahvede çalışıyor, bir kafede çalışıyor, kahve yapıyor. Tanrı da oraya kahve almaya geliyor falan. Bunlar sürekli birbirleriyle atışıyorlar, birbirlerini sevmiyorlar. O yüzden kadın karakter çok böyle dizideki kadın karaktere benziyor ya. Şu an dizinin ismini hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Kadın işte cehennemde bir yargıç olarak, ceza veren kişi olarak görev yapıyor. Daha sonra cehennemden kaçan bir kadının ruhunun peşine düşüp onun bedenine girip dünyada hakimdi galiba. Hakim olarak çalışmaya başlıyor. Hatta suçluları suçsuz bulup daha sonra kendisi cezalandırıyor. Oradaki kadın karaktere çok benziyor karakterin tavırları, hareketleri. Sonra bir şeyler oluyor. Spoiler vermek istemiyorum. Böyle çok üstünkörü anlatmak istiyorum. Ve bunlar birlikte çalışmak zorunda kalıyorlar. Kadın bu tanrının asistanı olarak işte polisiye böyle işte cinayetleri falan soruşturmaya başlıyorlar ve fark ediyorlar ki çok büyük, çok tehlikeli bir yaratık şehirde terör estirmeye başlıyor ve bunlar onu yakalamaya çalışırken tabii ki aralarındaki iletişim de değişiyor. İnanılmaz güzel ilerledi kitap. O düşmandan aşka süreci hızlı bir süreç değildi. Daha yavaş ilerledi ama çok güzel ilerledi. Hani böyle benim önerdiğim kitapları beğeniyorsanız mutlaka bunu da beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben artık son sayfalardayım. Kaç sayfaymış bakayım. 374'teyim ve zaten 425'te bitiyor. O zaman ben devam ediyorum.
Cenaze ilanı. İlçemiz Elmacı köyünden merhum Şemsettin Canpolat'ın oğlu Ahmet Canpolat'ın kardeşi İbrahim Canpolat'ın babası Ali Canpolat vefat etmiştir. Cenazesi bugün öğlen namazına mütakip Elmacı köyü mezarlığına defnedilecektir. Cenaze ilanı. İlçemiz Elmacı köyünden merhum Şemsettin Canpolat'ın oğlu.
Hayır ya. Hayır. Ya böyle bir şey beklemiyordum. Ay çok kötü. Ama daha var. Daha 30 sayfa falan var. Böyle sonlanmayacağını düşünüyorum. Of. Ya. Of. Hayır ya.
Of. Ay çok kötü. <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ah. Çok uzun zamandır böyle bir hareketi yani gerçekten ne kitaplarda okudum ne filmlerde gördüm. Of, oy. Kitap beni ağlatacak, hiç böyle bir sahne beklemiyordum ya. Çok duygusal olmuş gerçekten. Ya böyle bir kapaktan <laughs> böyle bir şey gerçekten yani son 20 sayfa.
Ben şu an neden video çekerken okumam <laughs> gerektiğini anladım. Ya kadının seçimi anlatamıyorum. Ay, spoiler vermeden anlatamıyorum ve spoiler da vermek istemiyorum. Çünkü bu kitabı okuyun istiyorum. Evet, fiyatı bayağı bir pahalı ama eğer indirimde falan görürseniz mutlaka alın. Ben inanıyorum ki yarın öbür gün bu kitabın dizisi ya da filmi de çıkabilir. Çok güzel. Ben devam ediyorum. Ya inanamıyorum. Evet. <laughs> Oo, şimdi kitap başladığında hangi yıldaydık hemen söyleyeyim bir dakika. 1992 yılıydı. Şu an 2018 yılındayız. <laughs> Bakalım. <laughs> Ya. Ya çok güzel. Ve kitap bitti. <laughs> Yine şöyle göstereyim kitabı. Ya çok gerçekten aslında bu bir maraton haftası olacaktı ama ne yazık ki ben yoğunluktan dolayı çok zor yetiştim. Hatta şu anda da evi toplamaya devam etmem lazım. Bu rafları görüyorsunuz, boşaltıyorum yavaş yavaş şuradakileri de. Bu kitap çok güzeldi arkadaşlar. Çok güzeldi ve ben bu ikinci kitabı için çok sabırsızlanıyorum. Ya keşke hemen çıksa. Ya Anlatılacak kelime bulamıyorum. Mutlaka okuyun, okutturun <laughs> o derece tavsiyemdir. Böyle bir maraton videosu oldu. Çok çok güzeldi. Bakalım diğer kitaplarda da aynı etkiyi bulabilecek miyiz bilmiyorum ama bu kitap benim için bu yıl yani favori listemin birinci sırasına yerleşti. Resmen birinci sırada. Çok güzel. Bir süre etkisinden çıkamayacağım sanırım. Ya da böyle Gumiho'lu diziler ya da filmler <laughs> izlemem lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.